Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Perşembe günü yeni bir etkinlik geldi. Ee, buradan Festival Heroes'u almak isteyenler için. Ee, burası yaklaşık direkt yüz on altı dolara buradan, şuradan daha doğrusu bir bunu alıyorsunuz. Bir Mythic A Lütuf alıyorsunuz. Bir de Festival Heroes'u alabiliyorsunuz. Tabi şanslı olursanız burada kutunun içinden bir festival daha alabiliyorsunuz. Burada arada şu kutudan atıyor. Daha önce oynayanlar bilir. Burada e, dört hakkı tek seferlik mi alıyoruz? Tam bilmiyorum ama buna şimdilik elmas harcamak istemiyorum. Elmasın mucize dileğini harcayacağım. Bu şimdi konumuz değil. E, bunu aha, direkt tekte kutu verdi. Az önce size söylediğim kutuyu tekte verdi bu arada. Bayağı iyi bu arada. Şöyle şu ortayı götürelim. Bir tane daha götüreyim. Yalnız hiç o özellikte olan şey atmıyor. Ne bileyim, ok işareti mok işareti çıkıyordu. Hadi videonun şansına şunu açayım. Şuradan bu gelirse direkt Murong Jing'i X beş yaparım bu arada. Ama gelmeyecek tabii, şu üsttekilerden biri gelecek. Açtım gitti. Onlu, neyse kötü değil. Dediğim gibi şu kutudan veriyor. Burada patlattığınız kutu kadar da burası ilerliyor. E, günlük alabiliyoruz bu arada muhtemelen onu. Yoksa burayı otuz beş yapamayız. yedi gün yedi çarpı dört yirmi sekiz desek burayı anca yapıyoruz herhalde. Ben şimdi öncelikle şunu göstereyim. Mucize dileği var yüz altmış tane. Garanti piti üç var. Elmasım var on dört K. Buradan iki piti görmeye çalışacağım. Yani bir doksan dokuz tane falan almaya çalışacağım. Önce şu yüz altmışı bir açalım. Umarım Giselle gelir. Elimizde eksi iki var. Eksi üç yapabilirsem çok güzel olur. iki piti göreceğiz. Umarım Giselle'yi alırız. Haydi başlayalım. Bir tane erken patlasan ne güzel olur be. Var ya, mükemmel olur. Giselle seçili değil mi? Kumar oynamayacağım burada. Yani gelirse de artık şansımıza, gelmezse de şansımıza. İlk pitiden sonra bir tane erken patlatırsan süper olur. altmış sekiz. Umarım dünkü pul açılışı gibi beni tilt etmez. Keyifliyim bugün. Keyfimizi bozma. Tekte verirse de bu arada güzel olur. Hani erken patlamasa bile direkt garanti üç varken direkt Giselle'yi verirsen süper olur. Her iki türlü de varım.
Bu onda da gelmedi. Bu onda da artık. Haydi oğlum lütfen Giselle ver. Magdi var. Magdi elimde var. X beş zaten. Magdi bu ikisi X beş zaten. Bari D M bu gelse daha iyi olur. Bir elli tane göndereceğim. Haydi oğlum erken patlat. Şunu eksi üç yapalım. Garanti piti iki kaldı. Bayağıdır da erken vermiyor bu bu arada. Bir arada bir onda iki tane almıştım. O çok efsaneydi. Bize elması dibine kadar harcatacaksın herhalde. doksan kaldı. Şimdi şu e, direkt bir elli tane alalım. yedi buçuk A buraya bayılalım. Yapacak bir şey yok. Bir piti daha denemem lazım. Bunun eksi üç önemli. Gelmezse de en kötü garanti bire kalırız. Ya nedense bir şeyi çok istediğinizde gelmiyor. Ben de istiyorum, muhtemelen gelmeyecek. altmış bir. Erken de patlamadım ya. Yine şanssız bir açılımla karşınızdayım. Ha, direkt kırk tane alacağım. Hiç uğraşmayacağım. Şuradan kırk tane alalım. altı bin puan daha verelim baba. Yani yapacak bir şey yok. Haydi oğlum be. Son otuz bir. Bu onlu da ver bari. Evet. Lütfen Giselle ver. Yes be! Çok iyi oldu bu. Çok iyi oldu. Garanti iki varken aldık ve eksi üç yaptık. Hemen hemen eksi üç yapıyorum. Mükemmel oldu bu. Bir an şoka girdim. Giselle mi değil mi diye tam da Hero'yu idrak edemedim. Harika oldu. Gerçekten çok sevindim yani. Çok iyi oldu. Eksi üçü çok önemli bu Hero'nun. Savunma açısından çok çok önemli. Hatta şunu yüz yetmiş beş yapamıyoruz. yüz yetmiş dörtte kalsın. Şimdi mükemmel oldu. Amacımıza ulaştık. dokuz yüz kırk sekiz elmasım kaldı. Hatta şuradan şu dördünü alayım. Bunu günlük veriyor herhalde. Aynen. Günde dört tane alabiliyoruz. En azından şunu alırız. Her gün vere vere. Belki şansımıza bir şeyler de patlarsa. Böyle giderse hiçbir şey patlamıyor. Şuraya bak. Ok işaretin nerede?
Aha, kutu geldi. Neyse yarın kutuyu alırız. Bir kutu daha geldi. Kutuda şansımız var demek ki. Dediğim gibi e, amacım burada Giselle'yi eksi üç yapmaktı. Onu aldık. Çok mutlu oldum. Umarım keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz like, yorum atmayı ve hala değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.